Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Die Hard oynayacağız. Yani bunu. Hadi be. Kaybettim o şeyi.
Ben süpürgeyi tamir etsem.
He.
Süpürge nasıl tamir ediliyor? Ben süpürgeyi tamir edeceğim.
Yeni silahımızı taktık. Şu benim. Ediz yazan var ya benim. Ortadaki. Bakın gitmedim. Gösterdim çünkü. Neyse. Geçemiyorum.
Ha, tamam ama
Bak bir tane bir
aklıma fikir geldi. Takacaksın ve
ve sonuncu vuruşu yapıyorum. Yaptım.
abi abi abi.
Hayır.
Bu da ne zor bir oyunmuş ya.
Yok oldu. Ve reklam. Basıyordu.
Bum. Kazandık beyler. Yani silah açıldı. Etti. Etti ne biçim ismi ya? En silahımız hayırlı olsun. Bakın arkadaşlar. Taramalı tüfek. <laughs> Ama o önümdeki kırmızılı daha da taramalı tüfek. Oyun dondu. Oyun dondu.
Ben buradan atlayabileceğim.
Arkadaşlar oyun dondu az önce. Her yer kırmızı olacak. O denizi benim için yapmışlar. İçin yapmışlar. Benim için. Çünkü ben mavi rengi seviyorum en çok. Denizde mavi. Öyle değil mi? Bu kadar da saklıyordum. Söylemiş miydim ki? Kral olmuşum be, fark etmedim. Ha, gitti ki. Gitti daha, gitti gitti. Hadi. Reklam başlayacaktı bir. Ama başladı. Dur. Bekle.
Das. Abi ben daha bunu yeni indirdim. Nasıl açıldı? He, galiba iyi oynadım diyor ama. Arkadaşlar yemin ederim. Vallahi çok şaşırdım be. Nita. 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 Alakka Nita. Bunda çok kişi var bu arada. Bir de daha fazla renk var. Açık mavi bile. Gölgeye bakın, gölge bile var. Abi dur, oyunda oldu. Hayır. O kırmızı şeye değemem. Hayır. Bak hayır. Donup donup duruyor. Arkadaşlar ya. Hareket bile edemiyorum. Abi. Çok yaklaştı. Hayır. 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 Şuradan da geliyor. Abi. Hayır. Oh, sonunda. Bu arada buna vuramıyoruz. Bir de ne olacağını göstereyim bilmeyenler varsa. Ölüyoruz. Ama tek değil. Aha. 4 kişi kalmış. Birisi gelmişti. Ay sıkıştım. Son sen kaldın. Tek sen kaldın. Hoppala, yer miyim ben senin mermilerini? Yerim de çok proyum oğlum ben ya bu oyunda. Demiştim.
<laughs> Bana karışanın sonları böyle olur. Hadi sene. Atlama şeyi gelmiyor. Alo. Dosya it galiba. Nerede, nereye bıraktım ben şunu? Heh, buradayım. Dosya it. Heh, tamam. Durduracağım, reklam başlar belki. Şimdi. Allah, telefona sakız düştü. Sakız çiğniyorum bu arada.
Abi bak ben soruyor yine. De bize gelen uşak.
Kemal gibi.
Bize gelen uşağı yaptım.
Yeter Demir ya, video çekiyorum.
Aa, bana gelecek.
Kemal videoda sakız çiğniyordu ya. Ben de.
Aa, yakaladı.
Neyse. Arkadaşlar, daha fazla video istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sağdaki soldaki çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Bir de neydi? Hadi.